Oyun Savaşları'ndan arkadaşlar, ben Gürkan.
Bence.
Bugün sizlerle Hardcore Survival'ın
Sen neden taş kılıç yapıp bana vermedin?
Al abi. Hardcore Survival'ın ikinci bölümündeyiz.
Şaka yaptım tabii ki de. Neden kızıyorsun?
Ne?
Niye kızıyorsun yani? Şaka yaptım da.
Hardcore'dayız vallahi öldürürüm Allah.
<clears throat> Abi öldür de kurtulayım ya.
Ha.
Vay çok özlemişim lan burayı. Parantez içinde hiç özlemedim.
Fakirhane işte bura bizim.
Abi kır şunu, bu ne ya? Abi dur lan, benim şey vardı.
Abi ne yapıyorsun, önüme ne geçiyorsun ya?
Dur olololo. Allah koştum lan. Üf, elli sekiz tane odun. Abi biz tarla falan yapmışız zaten.
Ben yaptım burayı. Ama işte millet.
O çatıya falan yol mu yaptın lan? Oha, bende burası yüklenmemiş gözüküyor.
Aynen. Aynen, bende doğrusu gözükmüyor. Ee,
Oradan bir düşsem var ya.
bir de
Hey, Creeper'le kapışmaya gidiyorum.
e, şöyle bir sıkıntı var. Ee,
Allah belanı versin, patlayacak.
kaç kaç.
Oğlum senin X P'ni alacağım.
Lan! Şarkı söyleme, çok kötü sesim var. <clears throat> Ha, e, önceki bölüm benim bendiken patates olduydu. Ee, hata verdi. Şöyle küçük bir fakirhane tarla yaptık ve buraya üst kat yaptık. Sonra buradan merdiven yaptık. Cem çalma şu ıslığı, vallahi kafa atacağım kafana.
Bu bölümde ne yap- bu, bu bölümde ne yapalım?
Ee, fark etmez. Köy falan mı arasak?
Oğlum köy bulama. Aha at.
Chest'te yemek var, alırsın. Ağaç mı?
Ben at evcilleştireceğim.
Abi ne yapacaksın atı ya?
Gel lan buraya.
Gel biraz kum top.
Ata vuramıyorum ama.
Abi gir çık server'a.
Ata binemiyorum ve şey yapamıyorum.
Abi bizim burada ta tarla ne lan?
Aa, vurduğum ata biniyorum. Ne kadar bir şey.
Abi elim bakta kaldı.
At evcilleştirmemiz lazım.
Abi aslında buradaki atları katledip Cem, buradaki atları katledip şey mi yapsak ki leather set?
Ya aşık olsan artık hadi.
Oyun niye dondu la benim?
Yok lan, mal mısın?
Abi nasıl tekrar tekrar spawn oluyorlar hep belli bölgede. Abi benim niye F P S düştü?
At sana çiçek aldım.
Abi ha.
Ben at katliam yapıyorum.
Yapma öyle şeyler bence. Şu an var ya bende oyun gitti ya.
Donuyor değil mi oyun?
Hayır donmuyor da lag var ya.
Benim oyun droplanıyor.
Şu at beni bir sevemedi, bu ne ya? Hay ben seveyim.
At seni sevmiyorsa sen atı sev. Oha bu ne lan?
Aha sonunda sevdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir sürü at spamlamış buraya.
Hani lan?
Yemin ediyorum bu ne la? At spamlarını mı koydunuz anasını satayım, bu ne lan?
Oha. Domuz da var. Oha bir sürü domuz var.
Kes. Kes abi bunları, lag yapıyor işte onlar.
Ben bunlara vuramıyorum.
Ben hayvan gibi gömçtürüyorum.
Şu an videoda mısın?
Aynen. Diyorum ya sana yarım saatten beri ıslık çalma diye.
Video, videoyu durdursana be.
Tamamdır. Biz geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Toplu katliam yapıyoruz burada. Abi ben burada bistek yakın, ay biste yakın leather toplarım ve leather set oluruz.
Bende daha iki tane var. Abi beyazları kesme, onlar güzel oluyor.
Abi hepsini kes ya, lag yapıyorlar. Abi de evin
Abi ben domuzlara girişiyorum yani. Domuzlardan birkaç tane kalsın da çiftleştiririz.
tam sen domuz havuç yok işte.
Yaparız. Havuç tohumunu nereden bulacağız?
Havuç tohumu mu?
Havucu nereden bulacağız?
Köye gideceğiz. Köye arayacağız. Havuç tohumunu ilk defa Cem'den duyuyoruz.
Ya bundan sonra ne yapalım?
Skyblock çekek.
Aa bak oğlum.
Bunu da sen çekersin artık.
Aynen.
Oha abi ata bir koydum.
Abi şurada ben de hala şey yapmadım.
Ata bir koydum hocam, at önümden yok oldu. Neyse ben videoyu durdururum, şu katliam yapıp devam ederim.
Diamond mı o?
Arkadaşlar map'te bir sıkıntı oldu. Ben bu videoyu ne olursa olsun atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.